Şimdi Ankara'dan bir başka canlı yayın noktasına dönelim. Bugünün en sıcak noktası Türkiye Büyük Millet Meclisi. Gözler Meclis Soruşturma Komisyonu'nun 4 eski bakanla ilgili Yüce Divan oylamasına çevrilmiş durumda. Daha fazla ayrıntı için meclise döneceğiz. 24 Parlamento Şefi Nagihan Akbulut karşımızda. Konuğu AK Parti İstanbul Milletvekili Bülent Turan. Evet Nagihan Akbulut, söz sende ve konuğunda, seni dinleyelim.
Evet, Saadet Oruç, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gözler bir kez daha soruşturma komisyonunda. 15 gün öncesinde komisyon toplanmış. 4 eski bakanın komisyona sunduğu yeni belgeleri görüşmek üzere bugüne tarih vermişti. Bugün ise 14 üye komisyon üyesi kanaatlerini belirleyecek bir bağlamda 4 eski bakanla ilgili kararını verecek. Tabii tüm bu süreci AK Parti İstanbul Milletvekili Bülent Turan'la konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum ben de.
Bülent Bey, hemen bir hukuki boyutuyla başlamak istiyorum. Zira siz hukukçusunuz, Adalet Komisyonu'nun üyesisiniz. Bu davalarla ilgili bir takipsiz iddialarla ilgili takipsizlik kararı verilmiş durumda. Evet. Hukuk açısından bize bir anlatır mısınız? Takipsizlik kararı nedir?
Şimdi bakınız, biliyorsunuz 17 Aralık'ta bir iddia ile beraber operasyon başlamış oldu. Ancak bu operasyonun yıl içerisine baktığımızda yolsuzluklarla mücadele eden iyi niyetli bir operasyon olmadığını herkes görmüş oldu. Dinlemeler, sınav sorularının çalınması, yurt dışına bilgi kaçırılması vesaire vesaire. Bununla ilgili artık yolsuzlukla ilgili bir iddia olmadığı ortaya çıkmış oldu. Nasıl ki Gezi Parkı'nda mesela ağaç olmadığı iddiası gibi. Gezi Parkı ile ilgili ağaç meselesi biliyorsunuz gündeme geldiğinde bu mesele ağaç meselesi değil demişlerdi. Aynı şekilde Yalova'da geçen ay ağaç kesimi olduğunda hiçbir tane CHP'linin, hiçbir tane aydının sözüm ona ağzını açmadan görmüş olduk. Yani mesele ağaç değildi. Nasıl ki mesele ağaç değilse 17 Aralık'ta da aynı şekilde meselenin yolsuzluk iddiası olmadığı ortaya çıkmış olduğu düşünüyorum ben. Eğer gerçekten yolsuzluklarla ilgili bir mücadele, bir süreç olmuş olsaydı sayfalarca tapelerin CHP grubunda, muhalif basında sayfalarca yer almasını değil, sadece mahkemede hakimin savcı önünde bunlar değerlendirilir ve gereği yapılır diye düşünüyorum ben. Ama gelen yerde devede kulak kaldı bu iddia. Çok farklı iddialar ortaya kondu. MİT operasyonları, diğer çalışmalar vesaire. O yüzden 17 Aralık operasyonuna bir yolsuzlukla kavga operasyonuna bakmak bir defa akılcı değil, onu söyleyelim. İkincisi, biliyorsunuz şu an görüşmelerin devam ettiği bir Yüce Divan Komisyonu kuruldu. Bu araştırma komisyonu kurulduğunda yerel mahkemenin takipçi kararı yoktu. AK Parti grubunun da önerisiyle, desteğiyle bu komisyon diğer partilerin katılımıyla kurulmuş oldu.
Bakanları kendileri bir bağlamda dilekçe vermişlerdi o dönem içerisinde.
Biz dedik ki gelsinler bunu araştırsınlar. Bakanların eksiği varsa, yanlışı varsa, mahkeme açısından değerlendirecek konusu varsa bunun gereği yapılsın dedik. Ancak gördük ki süreç içerisinde bir iyi niyetli savcı ve hakim uygulaması olmadığını görmüş olduk. Hukuki bir süreç olmadığını görmüş olduk. Ama daha da ötesi 2 May itibariyle yerel mahkeme bu dosyaları inceledi. Bilgileri, belgeleri toparladı. Bunun hukuka uygun deliller olmadığını, bunların mahkeme nezdinde takipçi kararına konu olabileceğini hükmetti ve takipçi kararı da yani konuyu kapatmış oldu tabiri caizse. Bununla ilgili yerel mahkemenin takipçi kararı itiraz edildi. Ve bir üst mahkemeye gitti bu konu.
Üst mahkeme de bu konuyu incelediğinde yerel mahkemenin kararının doğru olduğunu tescil edip onayı verdi ve iki mahkeme açısından da bu konu kapatılmış oldu. Peki şimdi ne yapıyoruz? Şimdi diyoruz ki tabiri caizse iki mahkeme kararımızı beğenmiyoruz. Üçüncü mahkemeye girmiyoruz. Bu çok akılcı değil. Şu anki divanla ilgili çalışma yapan arkadaşlarımızın, komisyon arkadaşlarımızın yetkinliği tartışmasız. Çok tecrübeli bir savcı emeklisi olan vekilimiz var. Hakkı Köylü Bey var, diğer arkadaşlarımız hakeza. Onların kararı bizim kararımız olacaktır. Onların kararına saygı duyacağız. Onun için altını çizmek istiyorum. İki tane yerel mahkemenin karar verdiği meseleyi tekrar üçüncü mahkemeye gidelim mi tartışması yapıyoruz. Sizinle ilgili bir hüküm olsa, bir iddia olsa, bunu mahkeme incelese ve kapatsa, beraat etseniz. Tekrar ben beraat ettim ama bir başka mahkemeye gidelim der misiniz? Bu çok akılcı bir şey değil diye düşünüyorum. Kaldı ki söz konusu gidilecek olan mahkeme şu anki başkanın tavrından dolayı tartışmalı hale gelmiş mahkeme ise bir defa daha düşünürsünüz. Hatırlayın lütfen Yüce Divan'da ifade eden Anayasa Mahkemesi'nin son bir yıldan beri tavrını. Adeta Türkiye'de mevcut olan ana muhalefet partisi lideri boşluğunu doldurmaya çalışan bir Anayasa Mahkemesi başkanlığı var. Bu olabilir mi? Böyle bir siyasi yapı içerisinde olan mahkeme başkanına 4 tane bakanı biz niye teslim edelim? Bu soru işareti düşünüyorum ben. Bir zamanlar Hakan Fidan ifadeye çağrıldığında MİT Müsteşarımız gitsin ifade versin ne var demişlerdi. Ama o gün bunu diyenler gelinen yerde bunun ne kadar önemli karar olduğunu görmüş olurlar. AK Parti grubunun bu tavrının ne kadar yerinde olduğunu görmüş olurlar. Bu konuda ben öyle düşünüyorum. İki defa yerel mahkemeden kapatılmış bir dosyanın tekrar bir yere götürülmüş olmasını ve götürecek yerin tartışmalı mahkeme olmasını tekrar tartmak istiyorum. Ha şu var, ilgili bakanların yanlışları varsa ki benim de rahatsız olduğum yerler var. Saat meselesi beni rahatsız ediyor. Bakara makara ifadesi beni rahatsız ediyor. Gerçi Sayın Bakan reddetti, böyle bir şey demediğini söyledi. Biz buna saygı duymak zorundayız. Dememiştir, bunu ümit ediyorum. Ama demişse bunun yeri etik problemdir, ahlaki problemdir. Bunun yeri Yüce Divan değildir. Bunun yeri Allah katında hesap vermektir tabiri caizse. Yani siz o ifadeyi kullanamazsınız. Ama bir daha diyorum, Sayın Bakan bunu kullanmadığını ifade ediyor. Montaj oldu, ses kayıtları değiştirildi. Öyle mi olabilir? Saat meselesine geldiğimiz zaman, saat meselesine geldiğimizde bakınız, saati helalinden almış, kullanmışsa bile benim itirazım var.
Belgeler var ama.
Bizim bakanlarımız AK Parti'nin yürüyüşünde o kadar kıymetli, o kadar paralı, maddi değer olan bir saati AK Parti teşkilatlarının durumla birliğinden dolayı takamaz diye düşünüyorum. Siz onu bir iç adama takabilirsiniz. Ama siyasi adama takamazsınız. Ben bacak bacak atamıyorum birçok yerde yorulduğum halde. O siyasi kimliğimize halel gelmesin diye. Siyaset kimliği başka bir şey.
Peki siyasi etik açısından ne yapılmalı?
Ben bundan rahatsızım. Ama siyasi etik değerlendirmesi başka bir şey. Adam bunları yapmış, hadi bakalım Yüce Divan'a gönderin, parçalayın başka bir şey. Ben arkadaşların bu konudaki hassasiyete inanıyorum. Bu arkadaşlarımızın 4 tane bakanına gidin Yüce Divan'a demeyeceğini düşünüyorum. Ama komisyon kararı bizim kararımız olacak, bir daha söylüyorum. Israr altını çizmek istiyorum. İki defa takipçi kararı var. Yerel mahkemenin bir üst mahkeme onayı var. Siz tekrar bunu bir başka mahkemeye gönderiyorsunuz. Hangi mahkeme? Menderes'i asan mahkeme. Hangi mahkeme? 367 kararını veren mahkeme. Hangisi? Refah Partisi'nin Adalet Partisi'ni kapatan mahkeme. Hukuki mahkeme değil ki bazı kararlarda baktığımız zaman. Tartışmalı kararlar. Gün geldi düdük öttürerek toplanan insanlar oldu. Gün geldi ana muhalefet partisi lideri gibi davranan mahkeme başkanları oldu.
Yani son hatırladığınız seçim barajı açıklaması hangi hukuki zemine oturabilir? Anayasa Mahkemesi üyeliğinin ilk şartı ihsas ve yasağıdır. Yani hakimlerin bu konuda kanaati bilmememizdir. Şimdi biz bilmiyor muyuz Anayasa Mahkemesi Başkanı'nın kararının olduğunu? Yüce Divan'ı göndersek ne olacağını bilmiyor muyuz? Kaldı ki bir şeyin altını çizmek istiyorum. 4 tane bakan Yüce Divan'a gitse, oradan beraat etse farz edin. Siz zannediyor musunuz ki muhalefet partisi yetkilileri ve malum medya, paralel medya bununla ilgili aman ne iyi oldu diyecek, tatmin olacak, yine tatmin olmayacaklar. Mesele üzüm yemek değil, bağcıyı dövmek. Eğer siz bağcıyı dövmek isterseniz 2 tane karar değil, 20 tane karar olsa kendiniz oluncaya kadar bu süreci devam etmek istersiniz. Biz bunu doğru bulmuyoruz. Türkiye'nin artık büyük hedefleri var, büyük yürüyüşleri var. Artık toparlamak düşünüyoruz. Uluslararası işlerimiz var, hukukta yapılması gerekenler var, reform paketlerimiz var. Artık bunlara dönmek istiyoruz. Sürekli bunları konuşan, sürekli bu zaman kaybeden insan olmak istemiyoruz. Etik değerler açısından bakıldığı zaman yanlış olan konuları parti kendi içerisinde değerlendirir ki değerlendirmiştir. Bakınız eski partileri hatırlayın. 6 ay içerisinde, bir yıl içerisinde yola çıkamayan, sokağa çıkamayan bakanlar vardı. Yüzleri kızarırdı, mahvolurlardı. O kadar yolsuzluk içerisinde kalırlardı. 13 yıldan beri buradayız. Malzememiz insan, tabii ki yanlış yapanınız vardır. Ama bunlar devede kulak, çok az diye düşünüyorum. Hiçbirinin toplamı Şişli Belediyesi kadar değildir. Ama Şişli Belediyesi konuşmayanlar, Şişli Belediyesi'nin gündeme getirmeyenler bunu ısrarla Yüce Divan istiyorlar. Niye? İki tane takipçi kararı olan bir konuyla ilgili Yüce Divan gitsinler. Hesap başka diye düşünüyorum. Bu hesabı AK Parti grubu tartışacaktır. En doğru karar verecektir diye düşünüyorum ben.
Bir ikinci aşama daha var. Bugün rapor çıkacak. Bugün kanaat belirlenecek, rapor yazılacak ve genel kurul aşaması var. Orada bir gizli oylama var. Siz dediniz ki o saat meselesi benim içime sinmiyor. Sizin gibi düşünen AK Partililer de olacaktır. Genel kurul aşamasından ne bekliyorsunuz? Nasıl bir şey çıkacaktır?
Bakınız yanlış anlaşılmaması lazım. Saat konusunun içimde sinmemesi başka bir şey. Yüce Divan gitmesi başka bir şey. AK Parti çok daha önemli meseleleri, sorunları kendi içerisindeki istişare mekanizmasıyla tartıştı ve karar verip açtı. Son süreci hatırlayın, oynadıktan sonra 3-5 tane kimliği problemli, karakter problemi insan dışında AK Parti ayrılan kişi olmadı. Grup kendi tartışmasını yaptı ve tek karar verdi. Her ne kadar vicdani olarak kapalı oturumda olsa da bu oylama AK Parti bunu tartışacaktır. Grubumuz doğru karar beraber verecek diye düşünüyorum ben. Farklı karar vermeyecek diye düşünüyorum ben.
Yani herhangi bir sürpriz orada da beklemiyorsunuz.
Beklemiyorum.
Komisyonun kararına bütün AK Parti grubunda uyacağı kanaatindesiniz.
13 yıldan beri AK Parti yürüyüşüne baktığımızda birçok risk konuda, birçok iddialı konuda tartışarak, konuşarak genel başkan etrafında şekillenmiş bir AK Parti grubu vardır. Bu grup bu sınavı defaten vermiştir.
Peki bugün nasıl bir karar çıkar? Ne bekliyorsunuz?
Anlatmaya çalıştım. Yani arkadaşlarımızın kararına saygı duyacağız. Ama ben iki tane takipçi kararı olan meselenin tekrar şaibesi olan, tartışması olan, iddiaları olan bir mahkemeye gönderip tabiri caizse yem edilmesini doğru bulmadığımı ifade etmek istiyorum.
Evet, AK Parti yolsuzluklarla mücadele bazında kurulmuştu dediniz demin konuşmanız sırasında.
Yolsuzluklarla ve yasaklarla kavgamız bizim başından beri var. AK Parti'nin varlık kimliği bu zaten. Bakın altını çizmekte fayda var. Yolsuzluklarla ilgili uğraşan bir parti bu yatırımları yapmaz, ben geçiyorum tarafa. 13 yıl yürüyemezdi, sokağa çıkamazdı. Her gün teşkilatlarımızla beraberiz. Her hafta programlarımız var.
Gizlimiz saklımız yok. Eski hükümetleri hatırladığımız zaman 6 ay içerisinde sokağa çıkamazlardı bu insanlar. Yolsuzluktan, kavgadan, gürültüden gizlenirlerdi. Bizim öyle bir derdimiz yok. Allah'a hamdolsun ki 13 yılın bitiminde hala ilk günkü gibi iddialı Allah insanlarız. Hata yapan meclis üyemiz varsa bunun gereğini yaptı AK Parti şimdiye kadar. Belediye başkanı varsa yaptığı gereğini şimdiye kadar. 13 yıldan beri yürüyor olması, bu konuda prim vermiyor olması, halkın da bu konuda güvenini tam olarak aktarması AK Parti yürüyüşünün esas sebebidir. 13 yıl dile kolay, az bir zaman değil 13 yıl. Hangi hükümet 13 yıl kalabildi ki? 13 yıl eğer yolsuzluktan içerisinde olan parti olsa halk bunu evet der mi, yürüyün der mi? Halkın karşısına gitti, halk bunda iddiasını ortaya koydu ve sahip çıktı Tayyip Erdoğan'a ve ekibine. 10 yıllık operasyon da Tayyip Erdoğan'ın biat etmesi için yapılan bir çalışmaydı. Uluslararası güçlere karşı söylüyorum. Ama bununla ilgili biat etmeyeceğini gösterdi, tavrını ortaya koydu. Halk da bunu alkış tuttu. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızı tekrar biliyorsunuz seçti halk desteğiyle beraber. O yüzden biraz söylemek istiyorum. Yolsuzluklarla ilgili kavga değil bu süreç. Bu başka bir süreçtir. Bu başka kavgadır. Yolsuzluklarla ilgili ise iki mahkeme kararı ne yapacaksınız o zaman? Niye üçüncü mahkemeye gidiyoruz? Anayasa Mahkemesi kararını beğenmedik, bir daha mı başka yere gideceğiz? Hadi AİHM'e gidelim, başka yere gidelim. Böyle bir şey olabilir mi? O yüzden ben sağduyulu, soğuk akılla meseleye baktığımızda, vicdani tartışmalara bir yere bakıyorum, akılcı mantıkla baktığımızda mesele Yüce Divanlık mesele olmadığı kanaatindeyim. AK Parti grubunda bunu tartışıp değerlendirip ortak bir karara bağlayacağını düşünüyorum.
Bugün gazetelerde verilen bir ilan var. Burada görüyoruz bu ilanı da. Bunun için ne söyleyeceksiniz? Anayasa Mahkemesi aklanma yeri değildir der.
Anayasa Mahkemesi'nin biliyorsunuz kuruluş sürecine baktığımızda 60 darbesinden sonra tırnak içerisinde Menderes gibi hata yapılmasın diye kurulmuş mahkemedir. Yani Menderes'e hata yaptığını düşünenler, o zamanki askeri vesayet Anayasa Mahkemesi kurmuştur. Yeni Menderesler olmasın diye. Bakın hukuka bu konuda güven olacaksa o zaman Menderes'in de asılmasını haklı görmemiz lazım. Bu ülkede bu mahkemeler Menderes gibi bir başbakan astılar. Ve bebek davası gibi, köpek davası gibi saçma sapan gerekçelerle, uçağın içerisinde paralar var gibi, yani bugün de beden gerekçelerle. Her darbenin gerekçesi oldu. 12 Eylül'de sağ sol dediler. 28 Şubat'ta işte irtica dediler. 17 Aralık'ta yolsuzluk dediler. Ama her darbenin gerekçesi oldu. Bu konuyla ilgili de biliyorsunuz vakıfların, derneklerin ortaya koyduğu bir platformdur. Sivil dayanışma platformu. Şunu da söylemek isterim. Paralel yapının cemaatin dışında hiçbir cemaatin o ekibe, o yapıya sahip çıkmaması takdire şayan bir şeydir. Yani eğer siz İslam bir kuruluşsanız, cemaatseniz sizin yanında 3, 5, 10, 20 tane daha cemaat olması lazım. Hiçbir tane cemaat yok. Hepsi burada görüyorsunuz. Ve bu iddiaya, bu ilana hepsi destek vermişler. Ben teşekkür etmek gerekir diye düşünüyorum. Burada da Anayasa Mahkemesi'nin bir aklama yeri olmadığı, bunun bir oyun olduğu, zaten ilgililerin takipsizlik kararı aldığını, bunu da gözünde bulunması gerektiğini ifade eden bir karar, bir duyuru. Teşekkür etmek istiyorum ben de arkadaşlarımıza.
Biz de teşekkür ederiz. Evet, Saadet Oruç, AK Parti İstanbul Milletvekili Bülent Turan'la bugün Soruşturma Komisyonu vereceği karar ve genel kurul aşamasında neler yaşanabileceğini tartıştık. Sürecin 17-25 Aralık'la birlikte bir kumpas olduğunun bir kez daha altını çizdi Bülent Turan ve bir komisyonun vereceği kararı saygı duyacaklarını ifade etti. Söz yeniden sende.